Bodrum. Bodrum işte.
Alev, Alev çok az kaldı. Merak etme.
Ömer.
Alev. Alev iyi misin? Alev. Tamam. Geçti. Geçti Alev, korkma. Geçti. Tamam gel, korkma. Yavaş. Yavaş. Kim getirdi seni buraya?
İki gecedir buradaymış.
Tamam. Tamam çıkalım. Evdekilerin görmemesi lazım.
En son salondalardı. Oradan geçmemiz lazım.
Tamam. Destek olur musun?
Tamam, tamam. Alev yaslan bana. Yaslan. Yaslan. İyisin değil mi? Alev iyi misin?
Alo. Ömer neredesin? Neden bu kadar geciktin?
Mert, Alev'i bulduk.
Anlamadım. Buldunuz mu?
Evet bulduk. Ben her şeyi anlatacağım sana daha sonra.
Ee, tamam. Ee, neredesiniz? Geliyorum ben hemen. Burada mı?
Evet Mert, evin bodrumundaymış iki gündür. Tamam, sen yukarıdakileri oyala.
Tamam. Görüşürüz. Ee, şey Hediye ablacığım. Onları dışarı alabilir miyiz lütfen?
Tabii.
Teşekkürler. Hanımlar, dışarıda harika bir hava var. Niye burada oturuyoruz? Dışarıda içelim kahvelerimizi.
Ay yok, ben odama geçeyim Mert'ciğim.
Ya lütfen. Lütfen Cevriye Hanım, siz olmadan olmaz.
Yani halacığım bana bu kadar ısrar edilse asla reddedemezdi.
Ay iyi, hadi içelim o zaman hadi. Hadi buyurun.
Buyurun.
Hadi bak.
Gel. Gel, yavaş. Çok dikkat etmemiz, kimseye görünmeden gitmemiz lazım. Mert oyalayacak yukarıdakileri. Yavaş. Tamam, geçti. Az kaldı. Yavaş, yavaşça otur. Dur.
Geçti. Korkmana gerek yok artık. Bak biz buradayız, yanındayız. Bir şeye ihtiyacın var mı? Acıktın mı?
Evet, ne istersen söyle. Ben hemen hazırlayayım. Ya da önce banyo mu yapsan? Banyoya girmek ister misin?
Temiz kıyafetim.
Tamam, ben sana hemen kıyafet getiririm. Başka bir şey istiyor musun?
Yok, istemiyorum. Ömer, ben öleceğimi sandım. Bir daha sizi göremeyeceğimi zannettim.
Biz de iki gündür seni arıyorduk her yerde.
Evet. Ama öyle bir yerdeydim ki beni asla bulamayabilirdiniz.
Zehra'nın seni bulması büyük bir şans.
Aa, güzel kızım. Ay sen nerelerdeydin? Biz de verandada kahve içtik de ben de sana bakındım nerelerde bu diye.
Benim odada biraz işim vardı da. Kusura bakmayın Cevriye Hanım, ben bilmiyordum bana baktığınızı.
Aa, ne kusur ayol. Aa, tabii ki işin gücün olacak güzel kızım. Ben böyle yanımızda ol da şöyle gözümüz gönlümüz şenlensin diye bakındaydım sana. Sence de bir tuhaflık yok mu su damlası?
Tuhaf olan ne?
Hani böyle kafa dinlemek, mafa dinlemek falan. Yok yok, bence başka bir iş var. Hah, buraya yazıyorum demedi deme sakın.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Öyle öyle. Hani bir aşk acısı falan olsa bunun aşkı da yok ki acısı olsun Allah aşkına. Hani biriyle takıştı desen ay onu o an halleder bunu. Yanına bırakır, yarına bırakmaz hayatta.
Yani bir şey varsa kendisi söyler herhalde.
Öyle öyle, doğru söylüyorsun.
Cevriye Hanım, ben çalışıyordum da müsaade ederseniz.
Aa, tabii kızım, kolay gelsin, kolay gelsin. Kesin bir Şey var kesin. Ben anlıyorum. Kesin.
Bitti mi? Kurtuldun mu?
Bitti. Bitti Alev. Artık korkmana gerek yok. Buradayız, senin yanındayız. Elbise almaya gitmiştin.
Ya, alamadım. Yani Cevriye Hanım'a yakalandım, bırakmadı da. Şimdilik benim kıyafetlerimden giysem.
Evet evet, iyi olur.
Ben kimsenin kıyafetini giymem.
Alev, yani şimdilik giymen gerekiyor. Durumları biliyorsun. Evdekileri şüphelendirmeyelim. O zaman sen Alev'i banyoya götür. Ben de eşyaları alıp geleyim.
E sen bulabilecek misin?
Sen ne getireceğimi söyle.
Yani bilmem, pijama olsa daha iyi olur, rahat eder.
Tamam. Hangisini getireyim? Kırmızı mı, beyaz mı, hangisi?
Fark etmez, pembe olan olsun.
Tamam.
Hadi banyoya gidelim. Tamam, yavaş.
Tamam, bundan sonrasını ben hallederim.
E, yardım etseydim.
Gerek yok.
Alev nerede?
Banyoda. Girmemi istemedi. Aynı adam değil mi? Başkası yapmış olamaz.
Alev'le konuşalım. Anlarız.
Resmen burnumuzun dibindeymiş. Ya bulamasaydık?
Düşünmek bile istemiyorum. Ben Mert'in yanına gideyim. Alev'i merak ediyordu.
Tamam, ben buradayım.